Buna göre bu fotoğrafın diğer parçası aşağıdakilerden hangisidir? Vedat dağların ve gökyüzünün nehir üzerindeki yansımalarının görüldüğü bir fotoğrafı yanlışlıkla iki parçaya ayırmıştır. Bu parçalardan biri verilmiştir. Şimdi parçalardan birine bakıldığında şuradaki kısımlar olmadığına göre diğer parçada bu kısımlar olmalıdır. Ve nehiri x ekseni gibi düşünürsek nehre göre yansıması alınırsa fotoğrafın diğer parçası resmin ters görüntüsü olmalıdır. Aynı zamanda da gölgesi. Ve x eksenine göre yansıması alınırsa şuradaki yeşilliğin yansıması x'e göre diğer parçanın sol üst köşesinde olmalıdır. Buna göre sorunun cevabı A'dır. Buna göre Kuzey'in dikiz aynasında gördüğü görüntü aşağıdakilerden hangisidir? Eğer Kuzey arabanın içinden normal bir şekilde yazıya baksaydı yazıyı ters görecekti. Ama dikiz aynasından baktığında ters gördüğü yazı düz olarak göreceğinden yazının aynadaki görüntüsü yazının kendisidir. Buna göre sorunun cevabı A'dır. Buna göre Kuzey'in robotu getirdiği noktanın robot harekete başlamadan önce bulunduğu noktaya uzaklığı kaç birimdir? Tuşlara basıldığında her tuş yönünde bir birim ötelenme sağlandığına göre Kuzey robot görselde görülen noktadayken iki defa sola doğru basıyor. iki birim sola gittik. dört defa aşağıya doğru bastığından dört birim aşağıya doğru indik. beş defa da sağa doğru bastığına göre bir, iki, üç, dört, beş. beş birim de sağa giderek buradaki noktaya geldi robot. Şimdi başlangıçtaki nokta ile bu nokta arasındaki mesafe sorulduğuna göre iki noktayı birleştirdiğimizde bir doğru parçası oluşturduk ve doğru parçasının uzunluğuna x diyecek olursak burayı bulmak için hemen bir tane dik üçgen çiziyoruz ve dik üçgende doksan derecenin karşısı hipotenüs olduğuna göre Pisagor bağıntısına göre hipotenüsün karesi dik kenarların karesinin toplamına eşittir. Buradaki dik kenar dört birim, diğeri de üç birim olduğuna göre dördün karesi artı üçün karesine eşittir. dördün karesi on altı, üçün karesi dokuz, toplamları yirmi beştir. X'i bulmak için de her iki tarafın karekökünü aldığımızda x'e buradan beş birim bulunur. İki nokta arasındaki mesafe beş birim olduğundan sorunun cevabı A'dır. Buna göre A ve B noktaları arasındaki uzaklık kaç santimetredir? Yarısı birim karelere bölünmüş dikdörtgen biçiminde bir levha görülmekte. Yarısı karelere bölündüyse diğeri de aynı şekildedir. Şimdi şuradaki karenin kenarına baktığımızda sekiz birim, diğeri de sekiz birim. Yarısı sekiz birim ise buradaki kenarda sekiz birimdir.
Ve levha dikdörtgen olduğuna göre kısa kenarı sekiz, uzun kenarı on altı birimdir. Çevresini bulacak olursak kısa kenar ile uzun kenarın toplamının iki katı olduğuna göre sekiz artı on altı yirmi dört, iki ile çarptığımızda kırk sekiz ve çevresi kırk sekiz birime eşittir. Şimdi her bir birime x diyecek olursak kırk sekiz x'e eşittir ve çevresi dokuz tam onda altı metre olduğuna göre dokuz tam onda altı metreyi santimetreye çevirirsek yüz ile çarptığımızda dokuz yüz altmış santimetredir. dokuz yüz altmış kırk sekiz x'e eşit ise her iki tarafı kırk sekize böldüğümüzde x buradan yirmi bulunur. Demek ki birim karelerin her bir kenarı yirmi santimdir. Ve bu levha üzerinde A noktasında küçük bir cisim bulunmakta. Bu cisim dört birim sağa ve altı birim yukarıya öteleniyor. Şimdi dört birim sağa doğru hareket ettirelim. bir, iki, üç, dört. Buraya geldi. altı birim de yukarıya çıktığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buradaki noktaya geldi. Ve geldiği noktanın kırmızı çizgiye göre yansıması olan B noktasına ötelenmiştir. Kırmızı çizgiye olan uzaklık iki birim olduğuna göre diğer taraftan da iki birim gittiğimizde buradaki noktaya geldi ve burası da B noktasıdır. Ve A ile B arasındaki uzaklık soruluyor. İki noktayı birleştirdiğimizde oluşan doğru parçasına A diyecek olursak A'yı bulmak için hemen burada bir tane dik üçgen oluşturmalıyız. Ve dik üçgende Pisagor bağıntısına göre doksan dereceye gören kenar hipotenüs olduğundan hipotenüsün karesi dik kenarların karesinin toplamına eşittir. Şimdi şuraya baktığımızda burası altı birim, diğer taraftan da iki birim olduğuna göre toplam sekiz birimdir. Şurası ise kenarları saydığımızda altı birimdir. Ve A'nın karesi altının karesi de sekizin karesinin toplamına eşittir. A kare eşittir altının karesi otuz altı, sekizin karesi altmış dört, toplamları ise yüz. A'nın karesi yüz ise A'yı bulmak için her iki tarafın karekökünü aldığımızda A da buradan on birim bulunur. Şimdi A on birim ise her birim yirmi santim olduğuna göre on ile yirmiyi çarptığımızda A ile B noktaları arasındaki uzaklık iki yüz santimdir. Sorunun cevabı B'dir.